Ayrıca ekipler yapılan faaliyet sırasında yangın çıktı hemen ardından itfaiye ekipleri yangına müdahale etti. Sonrasında yangına müdahale ekipler de çadıra şu anda içerideki ekipler içerideki dumanı şu anda tahliye
Yani nedir konu?
Şimdi ben ihbarın tam saat kaçta geldiğini vakıf değilim. Arkadaşlarım ya, e, Vardar İş hanı'nda bir ofiste yangın ve duman çıktığı haberi gelince buraya merdivenle araç ve diğer ekiplerimizi sevk ettik. İçeri girdiğimizde e, manavlar odasına ait olan dipte arka tarafta bulunan odada klimadan mütevellit bir yanma artı bilgisayara klimanın erimesine mi de masa üstündeki kağıtların yanmaya başladı. İçeride çok yoğun duman oldu. Yangın söndürüldükten sonra içeride iki kişi varmışmış. Onun bir tanesini tuvaletten bulmuşlar. Bir tane de arkadaş bir köşeye sıçılmış. Onları çıkarmış itfaiyeci arkadaşlar. Yangın şu an söndürülmüş vaziyette. Büyük bir ihtimal klimanın kısa devre yapması ve bu klimalardan çok yangın çıkıyor. Böyle masa üstündeki bilgisayarları, RAM'leri veya masa üstünde diğer bulunan evraklarda klimanın eriyip ve akması sonucu masa üstünü sirayet ediyor. Ön taraftaki zaten yangın, arka taraftaki odanın da yanmadan mütevellit bazı yerlerin camlarını falan patlatmış. Allah'a çok şükürler olsun ki içeride e, tül veya perde imalat yapan çok yer var. Ve çıkışı yok.
Evet.
Arkada bir yangın merdiveni, diğer taraf bir yangın merdiveni var ama böyle burada herhangi bir eğer yanıcı maddenin yoğun olduğu bir yerde çıksa buradan e, dışarı çıkmak çok zor. Yani Allah korumuş.
Evet. Can